Sahne Tozu'nun çalışmalarına geldim İzmir'e. Birkaç yıldır yaptığım gibi yeni bir oyun hazırlıyorlar. Kaç Baba Kaç adlı bir fars. Çok komik bir fars. Ona işte yardıma geldim. Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Ve ben çok iyi olacağına inanıyorum. Sizlerin de gelip oyunu seyretmesini istiyorum.
Onu bir an önce öğrenirsem iyi olacak.
Ne yapayım? Rahip Efendi'yi göndereyim. Beni bekleyen bir komiser.
Başhemşire! Aman tanrım!
Bir fazla kaçırdım galiba. Her şeyi çift görüyorum. Sen ne edeceksin komiser?
Çünkü İzmir'in gerçek bir tiyatrosu, devlet tiyatrosu dışında yok. Operası var ama bir şehir tiyatrosu yok. Özel tiyatro olarak bir tek burası var veya var belki birkaç tane ama devamlı çalışma sürdüren bir tek Sahne Tozu Tiyatrosu var. <clears throat> Onun için bu tiyatroyu güçlendirmemiz lazım. Güçlendirmek için de gelmemiz lazım. Yani gelip oyunu seyretmek, tiyatroyu güçlendirmek demektir. İleriye doğru belki de hani şehir tiyatrosu bu olabilir. Ama bizlerin görevi de bu tiyatroya gelmek, seyretmek, alkışlamak, beğenmiyorsak eleştirmek, beğeniyorsak tekrar gelmek. Onun için hepinizden rica ediyorum, ne olur bu tiyatroyu yalnız bırakmayın. Gene de artık İzmir'de böyle oturmuş bir tiyatrosu olsun. Gençlere yardım edelim. Yani çünkü çok parlak gençler var içlerinde. Onların da bu tiyatroya omuz vermesi, onların fedakarca burada çalışmaları çok şey bir şey, çok gurur verici bir şey. Fakat bizlerin de görevi bu tiyatroya gelip elimizden geldiği kadar onlara destek vermek.